Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Önce soğanımızı doğrayarak başlayalım. Ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bugün bamya. Önce şu soğanımızı, koca büyük baş bir soğan. Büyük baş. Aa, başım ağrıyor bugün. Dün diş doktoruna gittim de arkadaşlar. Şimdi şunu güzelce bir doğrayalım. Bugün terapi dozunuzu alın. Ha. Önce bunu doğrayayım ben. Ondan sonra size bamyayı göstereceğim arkadaşlar. Küçük doğruyor ya, bu da bamyanın içinde. Geçen iri iri doğramışsın. Küçük doğruyorum zannettim de koca koca doğramışsın geçen. Bir bakalım şimdi şunu bir doğrayalım önce. Bunlar da taze. Ne kadar da ince doğrasan büyük oluyor. Taze. Yani. Gördünüz mü arkadaşlar? Heh, böyle doğrayacağınız. Fazla uzun oluyor video ya. Kapatsam ya. Kapatayım değil mi? Kapatmayayım mı? Videoyu kapatayım, doğradıktan sonra açayım. Et doğrayakan açayım hadi. Evet. Soğanımı doğradım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ince ince soğanı doğradık. Şimdi ben bu tahtayı niye yıkayayım? Yıkamayacağım. Şimdi tahtayı yıkadırsınız. Şu etimizi buzluktan çıkarttık. Bu etimizi de gözüm yandı yine. Etli yapacağım bamyayı bu sefer. Tavukla yapıyordum hep de. Bu sefer de etli olsun dedim. Herif öyle istiyor. Herif öyle isteyince ona bu seferlik etle yapayım dedim arkadaşlar. Küçük küçük doğrayayım da bamyanın içinde şey olmasın. İri iri olmasın. Bamyanın içine küçük doğrarım arkadaşlar. Ha, iri doğramam. Öyle fasulyenin içine iri iri atarım da. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? Bamya. Ama orada da fasulye de pişiyor. Yeşil fasulye. Geçenki yeşil fasulyeden az bir şey yedim. Tadı damağımda kaldı. Azıcık daha yapayım dedim. Ya yeşil fasulye topladım bugün de. Heh. Böyle arkadaşlar. Ha. Yani anlayacağım bugün bamya, yeşil fasulye, pilav, çorba. Sorarsınız şimdi. Ha, yeterli şu kadar arkadaşlar. Kavuralım, haydi gelin. Evet arkadaşlar, yağımızı şöyle tavamıza koyduk. Ondan sonra soğanlarımızı güzelce kavuracağız. Ondan sonra etimizi atacağız. Bunu biraz kavuralım böyle. Ha. Gördünüz mü? Bunu biraz kavuralım. Bakın soğanımız güzelce kavruldu. O kadar da değil de hafif pembeleşti böyle. Çünkü bu soğan taze soğan ya, diri oluyor. Biraz şöyle hafif kızarsın arkadaşlar ya. İçinde diri diri oluyor o zaman. Hiç hoşuma gitmiyor. Şimdi bunu güzelce kavurun. Ha.
Bakın. Güzel oldu. Yeter. Biraz da etine kavrulacak şimdi bu. Şimdi etini atalım içine. Buharlanmasın. Şimdi biraz da etine soğanı kavuruyor. Üstüne domatesini arkadaşlar. Şöyle güzelce. Oh. Altını kısalım da tenceremiz şöyle hafif sulansın, kızarsın. Üstüne domatesini doğrayalım şimdi arkadaşlar. Haydi. Bakın domatesleri de soydum arkadaşlar. Çok yumuşaktı. Böyle acayip yumuşaktı. Bunu soydum kabuğunu. Kalınıydı. İyice güzel yumuşak domates. Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Kabuğu soyulmuş. Arı, nasıl sulu şu domatese bakın. Bu ne ya? Mana Allah'ım. Maşallah nasıl suyu var bu domatesin. Eşki eşki güzel olur ha bamyada da. Ama vallahi şuna bir bakın. Kabuğunu soydum. Koydum şimdi. Allah'ım Allah'ım maşallah nasıl sulu. İnşallah eşkilice güzel olur. Neyse haydi gelin bunu etin üstüne atalım arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir şekilde kaynadı. Az da salça atacağım arkadaşlar içine. Salçasız olmaz. Ne kadar da içine girmişsin videonun. Lambayı azıcık açayım hele. Bakın hele lambayı açınca nasıl değişik oluyor. Ama gündüz daha lambayı niye açayım? Açmayacağım. Ha, bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bu kaynadıktan sonra bamyasını atacağız. Üstüne su koyacağız. Bu biraz kaynasın böyle. Bakın hele bamyamı göstereyim size. Bakın bamyalarım buzluktan. Şöyle büyük olanları doğruyorum az arkadaşlar. Şöyle ortadan kesiyorum. Bunun içine başka bir şey atmıyorum ben. Ama bazısı nohut atıyor, mercimek atıyor. Ya öyle de olabilir. Yani siz nasıl ne seviyorsanız içine atabilirsiniz. Ben sade içine fazla bir şey atmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buzluktan bamyalarımız. Gördünüz mü? Çok harika. Çok severim bamyayı da. Ben her şeyi severim ya. Ben sevmediğim bir şey yok. Allah'ın yarattığı nimeti ben hiç ayırdım etmem. Severim, yerim yani. Eşim de yer. Serkan biraz ayırdım eder büyük oğlan. O biraz kıl. Biraz o ayırdım eder. Aslında her şeyi hepsi yer. Ama o biraz şimdi değişti. Önceden daha çok ayırdım ederdi de.
Şöyle bakın arkadaşlar. Bamya. Gördünüz mü? İşte bamya pişirecek arkadaşlar. Şimdi bunu ben bir yıkayacağım güzelce, tamam mı? Haydi. Yıkamadım yıkamadım ben göstereceğim size. Alın bakın. Ha. Bamyamızı şöyle güzelce bol suyla yıkıyoruz. Gördünüz mü? Ha, ondan sonra kaynayan suyun içine atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu biraz dökelim. Bu et bir kaynasın şöyle arkadaşlar. Oh. Şuna bak, şuna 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 şuna. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar ya. Bakın. Çok güzel bir şey oldu. Bir kaynasın önce bu. Ondan sonra bamyaları atacağız. Şimdi çok güzel yıkadık arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Yıkamasak da olurdu da neyse yıkadık hadi. Çünkü buzluktan çıktı ya, şöyle bir şeysi gitsin. Ben bunu şimdi hemen kaynayan, etimiz zaten pişti arkadaşlar. Kaynayan o etin üstüne atacağız. Kemikli etinen de yapılabilirdi de yok, normal etinen daha güzel oluyor bu arkadaşlar. Şimdi bunu böyle doğradık, atacağız kaynayan suyun üstüne arkadaşlar. Haydi gelin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bamyaları üstüne kaynayan etin attık veyahut da tavuğu. Ben tavuklu da yapıyorum, etli de yapıyorum arkadaşlar. Bu şimdi güzelce bir kaynasın, gördünüz mü? Ama şimdi bunun içine bir de limon sıkıyoruz. Bakın. Böyle limon çok güzel oluyor ve sünmüyor o zaman. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha? Limonu arzu isteğe göre çok tabağınıza da sıkabilirsiniz. Ama ben böyle sıktım içine. Kaynasın şimdi arkadaşlar. Haydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bamyamız da pişti oldu. Bu bamyayı altını kapatıyorum ben. Çok da kaynayınca şey oluyor, eziliyor iyice. Sevmiyorum. Bu şimdi tencerenin sıcaklığıyla kapatacağım. Pişti. Evet, bamya arkadaşlar. Nereden? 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 Nereden idi? Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Haydin, haydin, selamlar herkese, haydin. Afiyet olsun yiyenlere. Siz de yapın hadi bamya. Bamya bahçemden değil arkadaşlar. Bamya buzluktan. Satın aldım, satın. Altından başa baş öyle bir bakalım ki. Vallahi billahi. Çok bakalım ha bamya. Haydin. Selamlar herkese arkadaşlar.